Selamun aleyküm sevgili dostlarım. Herkes kanalımıza ve videomuza hoş geldi dostlarım. Umarım hepinizin keyfi, saati, sağlığı yerindedir. Arkadaşlar, bugün buradan başlayalım videomuza. Ama ondan önce biliyorsunuz geçen Robi'den aldığım kuşlar vardı. O aldığım günde ertesi günü de veya bilmiyorum birkaç gün sonra herhalde Robin'in kümesleri oradan yıkılmaya başlandı. Yavru kümesi satıldı arkadaşlar. Onu almaya geldiler. Ben de kısa bir video çektim onunla ilgili. Onu önce seyredelim isterseniz. Sonra da ne yapalım? Buraya dönelim bakalım burada neler değişti. Onlara bir bakalım. Evet dostlarım. Önce Robi'ye gidelim. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Robi, evet, kümesleri yıkılıyor arkadaşlar. Yani yıkılıyor derken satın alındı. Gidecek. Buradaki kümesler bunu arkadaşlar yeni evine götürüyor. Bakınız yavrulu efsane uçtuğu kümes şu anda bu kuşçu geldi. Aldı arkadaşlar.
Moeten we wel vragen of dat gefilmd mag worden?
Ja.
Ja, want dat is...
Ik film hem niet.
Oké.
Kijk maar eens.
Oké, nee, ja. Het hoofd komt er niet op.
Nee.
Maar weer geluk, het hoofd komt er niet op.
Wet van privacy, joh. Houd in de gaten.
<laughs> Arkadaşlar bakın Robin'in efsane yavru kümesi. Beyler bakın şu anda yıkılıyor, satıldı. Tertemiz kümes görüyor musunuz arkadaşlar? Burada kapı. Yani Hij neemt alleen deze ook mee, toch? Bu ortadaki kümes arkadaşlar yeni evine gidiyor. Bakınız azıcık az kaldı, taşınıyor. Efsane bir yarışçı biliyorsunuz. Bakınız arkadaşlar. Kuşları banyo yapıyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Banyo sularına bakın. Evet. En jij jongen. Kijk hem. Robbie gaat huilen. <laughs> Bakınız zamanında yaptığımız Robin'in saatinin yeri. Bunlar da kuşçu arkadaşlar. Deventer denen yerden geliyorlar. Şu anda Götürüyorlar kümesleri arkadaşlar.
Mag ik ook die grote trap even pakken?
Bakınız koca kamyon geldi. Kamyona yükleyip götürecekler kümesi. Şimdi söküyor her yerini. Satın aldı. Bakınız kaç senelik kümes arkası, havalandırmaları görüyor musunuz? Anlattığım sistem. Buradan gezegene selam olsun veya diğer arkadaşlara. Görüyor musunuz burası ne kadar yüksek? Tamamen altı kapalı biliyorsunuz. Ben de ceyran kısımlarını bakınız arkadaşlar, kümesin diğer ceyran kısımlarını söktüm. Ben yapmıştım zamanında burayı. Kuşları burada görüyorsunuz. Bakınız havalandırmayı göstereyim gene. Yani ne kadar önemli olduğunu her zaman anlatıyorum. Robi orada temizlik yapıyor. Bu da arkadaşlar bizim kanala canlı yayınlara gelen mavili olan var ya. Benim yeni derneğimdeki arkadaş. İşte yardım ediyoruz. Bakınız bunlar kaç senelik kümes. Burası hepsi toparlandı beyler, gidiyor. İşte dostlar. <clears throat> Burası yavru kümesiydi. Hier. Jonge duif ook. Ama maalesef gidiyor. Neyse beyler, bu videoyu bir yere eklemeye çalışırım. Hepinize selamlar. Saygılar dostlar. Görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar izlediniz. Robin'in kümes satın alındı. Ve oradan arkadaşlar bir adam götürdü. Bak buraya da yem dökmüş bu. Ondan önce arkadaşlar biliyorsunuz Özcan Baba'nın videosu gelmişti. Lütfen arkadaşlar, kardeşler emeğe saygı gösterin. Benim emeğime göstermiyorsanız bile onların emeğine saygı gösterin. Çünkü onlar da benim kadar çabalıyor arkadaşlar. Özcan Baba harika bir kişilik, harika bir güvercin bakıcısı. Bizden aldığı, sonradan aldığı bilgilerle de bunu yapmaya çalışmış ve güzel de olmuş arkadaşlar. Anlatmaya çalışmış. Eline emeğine sağlık Özcan Baba. Şimdi sevgili dostlarım, bakınız bunları ben yapmıştım, hatırlıyorsunuz değil mi? Bunları ben evde veya benim burada soba var. Sobanın önüne koyuyorum, taş gibi oluyor arkadaşlar. Kuskuru oldu. İçinde nohut karışımı var biliyorsunuz. Bakınız ben ondan yapmıştım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kuşlarınızı cezbetmek için üzerine biraz böyle yem koyabilirsiniz arkadaşlar. Ama şöyle bir bakın, taş gibi. Şimdi hep beraber kümesimize gidelim dostlarım. Ondan sonra bakalım bunu vermeye çalışalım. Burada neler değişti sevgili dostlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar lütfen lütfen maşallahınızı eksik etmeyin. Gönülden maşallah deyin. Öyle yalan yamalak arkadaşlar maşallah deyip geçmeyin. Çünkü en tehlikeli olduğumuz zamanlar arkadaşlar. Bunu hep anlattım.
Allah bizim ve bizim arkadaşlarımızın ve kanalımızın hakkında ne düşünüyorsa onlara 1 milyon, 100 milyon katını versin inşallah arkadaşlar. Ben kimseye hasetlenmem. Ben kimseyi taklit etmem arkadaşlar. Ben kendi yağımla kavrulan bir adamım. Yani benim kimseyle problemim de olmaz ve kimsenin kuşunda da gözüm olmaz. Ben böyle yetiştim. Ben kendi elimdekilerle mutluyum. Siz de elindekilerle mutluysanız emeğe saygı gösterin diye bir dipnot geçmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Bakınız elimdeki şu şeyi açalım. Yaptığımız şeyi bir koyalım. Yemlemeden önce ben geldim kümesi temizledim ama bak hemen arkadaş buraya yapmış arkadaşlar. Sonra da tek tek ne yapalım? Yavrularımızı gösterelim. Hadi bakalım bismillah. Bakın arkadaşlar. Haydi seyredelim bakalım nohut işini. Bunu şimdi bazı kardeşlerim bana hep soruyor. Abi kaç kere vereceğiz? Ne kadar vereceğiz? Sevgili dostlarım, bunu yaptığınız zaman ben hani yarım kilo nohuttan 4 tane falan çıkarabiliyorum. O gördüğünüz zaten karışımı. Ondan sonra bu boşalttığım kapları tekrardan koyarak ne yapıyorum arkadaşlar? Bunları daha besin doyurucu, yani besin olarak ve vitamin, mineral olarak doyurucu bir hale getiriyorum yavruları. Çünkü bu dönemde her zaman anlattık. Bunların bunlara ihtiyacı var. Bakınız gördü. Şimdi normalde acayip Süleyman, acayip yavruya sadık bir hayvan. İndiremiyorsunuz temizlik yaparken de. Öyle bir hayvan. Şimdi bakın arkadaşlar. Geçenki bitmişti biliyorsunuz. Şöyle bir seyredin bakalım. Şimdi içini takır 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 oyacaklar bakınız. <laughs> Dostlarım. Evet arkadaşlar ben şunu da indireyim. Beyaz boncuk gel bakalım şimdi yavruları da göstermeden. Sen de git bakalım. Şimdi o da bir tadını alsın. Hadi bakayım gel. Bak yuvaya ne kadar sadık arkadaşlar. Bakmıyor bile, görüyor musunuz? Ama onun da vitamin, mineral alması lazım dostlar. Evet. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi ben yavruları size göstereyim. İlk yavrularımız neredeyse hani bugün ayın kaçı arkadaşlar? Şöyle bakarsak 21'i. 10 günlük falan oldu beyler. Haydi bismillah. O kadar iyi bakılıyor ki dişi yumurtlayacak gene beyler. Bismillahirrahmanirrahim. İlk yavrularımız bunlardır arkadaşlar. Bakınız maşallah subhanallah. Dişi o kadar yer arıyor artık yumurtlamaya. Ama biz oradan başlamayalım. Şöyle gelelim. Şimdi ne yaptığımı da anlatacağım. Arkadaşlar bakınız bu iki yavru onun değil. Bir tanesi onun değil. Bir tanesi taklacıların altındaki yavru. Yani şu çiftimin yavrusu biliyorsunuz 75-85'in. Onu niye buraya getirdim? Çünkü birisi ufaktı, birisi büyüktü. Onları da göstereceğim birazdan. Buradan Mehmet Akdağ. Kardeşim bu erkek manyak beni öldürecek. Mehmet Akdağ bu yavrular da böyle kardeşim. Şimdi söyle gidelim sırayla. Bakınız bakınız benim yanımda bile şey yapıyorlar. Arkadaşlar Beyaz boncuğumuzun yavruları maşallah subhanallah beyler. Dışkıya mışkıya bakabilirsiniz. İşte bu yönden diyorum, şu anda bunların en zayıf olduğu dönem. Arkadaşlar bunun bir tanesi de hangisinin? Bu 91'in yavrusu. Onu da taklacıların altından aldım. Onu göstereceğim. Bakınız aynı boyda. Görüyor musunuz beyler? Sanki kardeş gibiler. Halbuki değil. Bu da çok manyak bir kuş arkadaşlar. 71. Şimdi gelelim buraya Mehmet Şengöz'e. Mehmet senin buraya 07 olmadı ama gülüm bak. Kaç olmuş? Şöyle bir göstereyim. Bakayım. 11 12 mi olmuş arkadaşlar? Evet, 11 12 olmuş Mehmet. Bunlar bu hemen gene eş kovalamaya başlamış. Bakınız bakınız, hiç bakıyorum buraya. Burası arkadaşlar inşallah tuttu bunlar, inşallah çıkacak. Ondan sonra gelelim buraya beyler. Bunları da biliyorsunuz. Neydi? 75'in yavrularıydı. Ben temin karıştırdım beyler ya. Kafa gitti, kusura bakmayın. 44'ün yavrusunu oraya koydum. Çünkü bunların tek çıkmıştı ya. Şimdi bana hemen Mehmet Şengöz yazacak. Abi yine yanlış söyledin diye. 44'ün tek çıkan yavrusunu taklacılar büyütüyordu. Getirdim aynı boyda oraya koydum. Arkadaşlar bunlar da bu çiftin 75 ile 85'in. Şimdi iyi ki söyledim, yoksa Mehmet gene bize basacak kalayı. Arkadaşlar bakınız. Yağlı göklerden yine. Görüyorsunuz değil mi? Bunların soyu. Maşallah diyelim beyler. Gösterin gösterin diyorsunuz. Maşallahınızı eksik etmeyin. Bunlar nasıl hücum ediyor? Bakınız arkadaşlar. Şimdi Sadık Baba. Özcan Baba. 33 ve 34. Hadi bakalım renklerini söyleyin. Hadi bakayım. Ne olacak bunların renkleri? Ben aşağı yukarı biliyorum ama maşallah subhanallah, Allah'ım nazardan korusun. Şuraya şöyle yakından inceleyelim. Bana bakmıyorlar bile. Nohutun içine oyuyorlar beyler. Ben şimdi fazla döküldüm bakınız. Bunu da kaldırıyorum önden. Yerdekileri de yediriyorum. Yerim tertemiz biliyorsunuz. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Bunu da yapın, deneyin. Ondan sonra yavruların gelişimini gözlerinizle görün. Ben bunu kapatacağım tekrar. Dişiyi bakınız. Bu dişi de sebeplenmesi lazım. Kanatları kesik olduğu için. Ve bu dişiyi de alalım. Mehmet. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Erkekler zaten burada. Şimdi onlar da saldıracak. Beyler bakınız. Kızım sen niye gelmiyorsun? Gel. Gel. Aşağıda bak ne var, gel. Hadi bir kere bakayım sen de iyi. Sevgili dostlarım.
Dediğim gibi bunlarla uğraşması, bunları bu hale getirmesi gerçekten tam zor dönemi yani. Çünkü her şey bir anda Allah korusun tepetaklak olabiliyor. O yüzden sizden diyorum ki lütfen emeğe saygı gösterin. Maşallahınızı gerçek içten çekin arkadaşlar. Çünkü çok ihtiyacımız var. Ne kadar uğraştığımı, ne kadar bunlara böyle gönül verdiğimi ve bunların yarın bir gün kaybolabilirler. O sorun değil ama biz sağlıklı bir şekilde öbür tarafa geçirmek için çabalıyoruz. Bütün amacımız budur. Bizim yaptığımız sistemlerde ben çekiyorum, anlatıyorum arkadaşlar. Yani size bunlar bence bana göre, ben eğer bir Ergunay Sarı izleyicisi olsam bunları kaparım ama kimseyi tabii <laughs> zorlayamayız. Kimse de yapmak zorunda değil ama benim sistemim bu. Bunca senede bu şekil yapıyorum ve yarışıyorum. Yavru zamanı benim en çok sevdiğim zaman. Çünkü bunları böyle yetiştirmek, yüzüklemek, ondan sonra sağ salim öbür tarafa geçirmek. Bak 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 arkadaşlar. Görüyor musunuz? Gel. Gel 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 gel. Gel koçum. Hadi gel bakayım. Dur. Yanlış yere koyduk. Geç yavruların yanına. Kettle soyu. Evet sevgili dostlar. Yavruları göstermeye çalışıyorum. Ama araya da güzel videolar giriyor. Onları da çekip atıyoruz veya gönderilirse atıyoruz arkadaşlar. Özcan Baba bir ilk video çektiğinde bir yanlışlık yapmış. Kamerayı böyle tutmuş. Siz böyle çekin. Eğer kanalımıza aboneseniz, bize destek çıkıyorsanız, neyse üyeyseniz lütfen evet, kendinizi tanıtan bir video yollayabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra da bakın mesela, gel bakayım geç. Ben bunu alayım buradan hemen. Çünkü aşağı girerse facia çıkar beyler. Kanatları kesik olduğu zaman ben böyle uğraşıyorum ama tüm gün evde olmadığım zaman kapatıyorum bunları arkadaşlar. Ondan sonra ben geldiğim zaman salıyorum. Şimdi arkadaşlar orada gördünüz. Oradaki ufak, yani bu teminki yakaladığımız kuşun, yani ihtiyarın neydi? Tekini bak buraya getirdim. Bunlar aslında büyütmüşlerdi kuşlar arkadaşlar. Ama ben şimdi onları ufak diye bakınız. Bakınız bakınız maşallah subhanallah beyler. Bu da 71'in yavrusu. Onları buraya geçirdim. Yani siz de böyle yavruları eşitleyebilirsiniz. Arkadaşlar bir çanak koyduk. Bakınız maşallah subhanallah. Kart papaz bile yumurtlatmış. Bunu biliyorsunuz. Bu yavru biraz ufak büyüyor ama güzel bir yavru olacak. Burada arkadaşlar yumurta var. Vallahi billahi ben hayatım boyunca bu kadar taklacılardan yavru almadım. Ama tabii ki bakacağız. Gidecekler var herhalde. Buradan başlamıştık videoya. Bakınız bunun tek yavrusunu. Bu namussuz. Nerede bu? Aha bu gelip hayvan aşağı indirmiş. Ben size söyledim yükseltin diye, anca yükselttik. İşte kelin ilacı olsa kendine sürer. Arkadaşlar bu yumurtlamadı. Bu yumurtlamıyor. Bence çok ürkek de bir hayvan ama bakalım zaman ne gösterir, alışacaktır. Ben önce bir aşılarını yapayım. Şimdi beyler Esas sürpriz burada. Ellemeyeyim şimdi. Dostlarım, uf, elimi parçalıyor. Benim yarın kesin belli olur ama bence bir tanesi kesin tutmuş zaten yumurtanın. İnşallah arkadaşlar sağ salim çıkmak nasip olur. Yarınki videoda veya bir dahaki videoda da onu şunun altında bakıp gösteririz. Arkadaşlar dediğim gibi lütfen emeklerimizi boş geçmeyin. Lütfen arkadaşlar. Maşallah, subhanallah. Biz elimizden geldiğince uğraşıyoruz. Anlatmaya çalışıyoruz. Lütfen siz de desteğinizi. Bazı kısım var arkadaşlar. Belli bir kısmımız var. Yani onlar Allah'a şükür seviyorlar bizi. Biz de onları seviyoruz. Hatta buradan şunu söyleyeceğim. Üyeler bölümünden son canlı yayınımızda mükemmel çam sakızı çorban armağanı yem parası attılar. Benim ona ihtiyacı olmadığımı hepsi biliyor ama güzel bir düşünce. Bu yemleyeceğim yem de onların için olsun arkadaşlar. Onlar da demek ki bizi bu kadar sevip sayıyorlar. Benim onları sevdiğim saydığım gibi. Tabi babalara laf yok arkadaşlar. Babalara bir şey diyecek adam zaten önce bir aynaya kendine bakması lazım. Üçtü babamız, dört oldu. Buradan da onlara selam olsun. Özcan Baba, Feridun Baba, Sadık Baba ve yeni katılan Metin Baba'ya selam ve saygılarımı sunuyorum. Ve ne yapıyorum? Videoma burada son veriyorum. Ne diyor Ergün Aysarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.